Bu dersimizde Autoplay Media Studio'daki Edit menüsünden Preferences penceresini inceleyeceğiz arkadaşlar. Söylemiştim inceleyeceğiz diye. Bu dersimizde Preferences penceresini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi nereden ulaşıyorsunuz bakın. Edit menüsünden Preferences'a tıklıyoruz ve karşımıza geliyor. Preferences ilk Build'de inceleyeceğiz. Build'de burada gördüğünüz gibi seçenekler var. Ön izlemede Confirm yani onay, Minimize simge durumunu küçült, hataları ihmal et, Debug Window penceresini göster, Code Sign kod işareti. Şimdi arkadaşlar burada seçenekler var. İsteğinize bağlı istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Varsayılan olarak gördüğünüz gibi hiçbiri seçili değil. Yani mesela bakın, ön izleme yaparken yani preview yaparken şuradaki kısa yol F beş tuşu, şuradaki bakın bilgisayar gibi gördüğünüz simgeye buna tıkladığınızda karşımıza ne geliyordu? Ön izleme geliyordu. Ön izleme derken onay menü, onay kutularını göster. Yani onay istiyorsanız confirm işaretleyeceksiniz. Simge durumunu küçültmek istiyorsanız bunu işaretleyeceksiniz. Diyelim ki hatalar var. Hata demeyelim. Dikkat, yani uyarılar var diyelim. Uyarıları ihmal etmek istiyorsanız bunu işaretleyeceksiniz. Gibi seçenekler var burada gördüğünüz gibi. Bunları isteğinize bağlı olarak seçebilirsiniz. Varsayılan olarak bu şekildedir. Hiçbiri seçili değildir. Ki zaten size seçmeyin. Pek önemli değil. Sonra Publish menüsünde yayınlama var. Diyelim ki projeniz bitti. Projeniz bittikten sonra yayınlamak istiyorsunuz. Bunu C D D V D yazdırabilirsiniz arkadaşlar projenizi. Bakın buradan yazma hızları var. Maksimum bir x işte E S C var gördüğünüz gibi. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ama ben yine de şunu söylemek isterim. Ee, C D D V D yazma programlarını yazmanız bence daha uygun olur. Buradan I S O kalıbı haline getirip veya C D D V D yazma programlarını da getirebilirsiniz. Öyle yazmanız daha uygun olacaktır. Tabii ben hiç denemedim ama siz deneyebilirsiniz. Yani Autoplay Media Studio'da C D D V D'ye yazdırmadım hiçbir projeyi. Bakın hemen altında Optimize Resource Before Publish var. Yani ne diyor? Yayınlamadan önce, yayınlamadan önce kaynakları optimize et diyor. Optimize ne demek? Optimize en iyi şekilde kullanmak demek arkadaşlar. Yani gereksiz dosyaları, mesela diyelim çalışma yapıyoruz ve gereksiz dosyalar oluştu. Bunları silmek için, temizlemek için bunu kullanabilirsiniz. Ki şuradan da ulaşabiliyorsunuz. Bakın Optimize Resource, yani kaynakları optimize et. Buna tıkladığım an bir pencere karşımıza gelir. Buradan seçenekleri seçip OK dediğimizde Seçtiğimiz kriterlerde bunları arar. Eğer gerekli şeyler varsa onları bulur. Ve en iyi şekilde kullanmaya davet eder bize. Code signing alanı geçiyorum. Burası kod işareti. Çok önemli değil. Document'e geliyorum. Şimdi burada file revert var. Revert neydi arkadaşlar? Söylemiştik. Revert'e tıkladığımız an projemiz en baş en baş durumuna gelir. Yani bütün her bütün değişiklikler kaybedilir. Hatta bize soruyordu. Bakın burada diyor ki show confirmation. Yani bilgi gösterilsin mi diyor. Onay gö kutucuğu gösterilsin mi? Mesela şu tuşu kaldıralım buradan. OK diyelim. File revert diyelim. Bakın direkt revert'e geçti. Önceden nasıldı? Diyorduk işte bize revert'e tıkladığımızda işte bazı şeyler var, bunları kaybedilecek, devam etmek istiyor musunuz? Evet, hayır diyordu. Bakın revert'e tıkladığım an her şey en başa geliyor. <laughs> Herhangi bir onay istemiyor bizden. Bu konuda dikkatli olmak için bu kutucuk seçili kalsın arkadaşlar. Ve autosave, yani otomatik kaydetme. Autoplay Media Studio'nun güzel bir özelliği bu arkadaşlar. Bazen hatalar meydana gelebilir. Herhangi bir şey olabilir. Elektrik kesintileri olabilir. Projenizi kaydetmemiş olabilirsiniz. Bunlar da başınıza gelebilir. Bu durumda işte autosave, yani otomatik kaydetme. Mesela burada aralık var bakın. on beş dakikada bir sürekli kaydediyor arkadaşlar. on beş dakika. Tabii siz bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. E, baktığınızda C D root altındaki, C D root klasörünün altındaki autosave kısmı vardır. Yani oraya sürekli on beş dakikada bir kaydeder. Ki ben burada on beş yapmışım. Sonra undo redo. Nedir bu? Bu ise geri alma seçenekleri. Le- level dediği seviye on geri alma yapabilirmiş. on defa geri alma. Siz bunu yine değiştirebilirsiniz ama çok fazla vermeyin çünkü RAM'e yüklenecektir bu sefer. Hafızaya yüklenecektir. Bilgisayarın yavaşlaması neden olabilirsiniz. Ama diyelim ki RAM'iniz çok fazla bilgisayarda. Yani RAM'inize güveniyorsanız bunu daha yükseltebilirsiniz. Environment e, sekmesine gelelim. Burada gördüğünüz gibi renklendirmeler var. İşte obje seçildiğinde ne olsun? Mavi burada. Tabi siz değiştirebilirsiniz. Grup yapıldığında şu anda yeşil. Pinned dediyse e, oraya iğnelendiğinde, yani oraya tutturulduğunda, bakın şuradaki işaret gibi aynı. Şurada görüyor musunuz? Ya da Stage Colors, Background rengini değiştirebilirsiniz. Shadow. Burada temalar var. Temaları e, Autoplay Media Studio'nun temasını değiştirebilirsiniz. Size bağlı. Mesela değiştirelim. Office X P yaptım mesela. Veya Office iki bin üç. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Default olarak, yani varsayılan olarak bırakıyorum. Daha sonra bakın burada sekmeler var.
Sonra Guidelines, Grid, Grid ızgaralar. Izgaraların bakın renklerini ayarlayabilirsiniz. Style'ını değiştirebilirsiniz. Project size var. Proje boyutları. Şu anda yedi yüz megabaytta. Rulers cetveller var arkadaşlar. Visible görünürlüğü aktif şu anda. Ki zaten bakın şurada görüyorsunuz yukarıda. Şunlar cetvel diye söylemiştim sizlere. Şurada şunlar bakın cetvel. İkisi. Burada renklerini değiştirebilirsiniz cetvellerin. Gelelim folders'a. Burada varsayılan olarak klasörlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada temp klasörü, geçici dosyaların bulunduğu klasör buymuş. Projemizin bulunduğu klasör buymuş. Bunu değiştirebilirsiniz. Browse yani göz at diyerek. Ref, e, Preferences Files dediği kısım var bakın gördüğünüz gibi. Autoplay Media Studio'da yedi nokta sıfır klasörün içindeymiş. Sonra sürükle ve bırak. Bu sürükle ve bırak şu arkadaşlar. Diyelim masaüstünüz veya herhangi bir yerden dosyanız var, resminiz var. Ve siz bunu background yani arka plan olarak kullanmak istiyorsunuz Autoplay Media Studio'da. Bunu getirip programı direkt, direkt çalışmanıza sürükleyip bıraktığınızda size bir pencere çıkar karşınıza. İşte bu e, resmini, resmi background olarak kullanmak istiyor musunuz? Evet veya hayır. Siz cevaplarsınız. Evet dediğinizde o resim oraya background olarak gelir. İşte bunlar gösterilsin mi gösterilmesin mi diye burada seçenekler sunmuşlar. O seçenek karşımıza çıksın mı çıkmasın mı ya da direkt bu işlemi yapsın veya hiçbir zaman yapmasın gibi seçenekler var. Bakın burada inceleyebilirsiniz. Burada dosya uzantıları var. Bakın B T N uzantısı ilişkilendirilmiş. Ne ile? Autoplay Media Studio'nun Button Maker programı ile ilişkilendirilmiş. Yani B T N uzantılı dosyalar artık neyle açılacakmış? Button Maker programı, programıyla. B T N buton, buton uzantısı arkadaşlar. Ki Button Maker'la Button Maker'la buton yapmayı ileriki derslerde göreceğiz arkadaşlar. Daha sonra Resource Preview var. Kaynaklar ön izle var. Kaynak ön izlendiğinde, dosya ön izlendiğinde videolar otomatik oynatılsın. Dos, e, ses dosyaları otomatik oynatılsın. Burada flash objeleri gösterilsin. Bir de seçenek var. Script editöre geldiğinizde burada script yani kodlama ile ilgili, kod editörü ile ilgili ayarlar var. En basitinden bakın double click, open, opens, actions, properties dialog var. Bu şu arkadaşlar. Çalışmanızda çift tıkladığınızda direkt özellikler diyaloğunu açar. Properties diyaloğu açar. Bu olsun mu diyor. Şu an tik işaretli olduğu için bu gerçekleşecek. Bakın çift tıkladım, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar.
Devam edelim. Automatic Syntax Checking. Yani söz dizimi hatalarını otomatik olarak araması için bu seçenek aktif. Burada ise diyelim bir kod yazdınız. Kodu iptal etmek istediniz. O zaman size karşınıza bir uyarı çıkartacak. O uyarı bu işte. Buradan kaynaklanıyor. Bu tiki kaldırırsanız o uyarı çıkmayacak arkadaşlar. Burada ise e, yazım denetimleri var. Buraları ellemenize gerek yok arkadaşlar. Buralar kalsın. E, sonra ben bu şekilde kullanıyorum zaten burayı. Bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden burayı ellemeyin. Tavsiye etmiyorum ellemenizi. Burada ise başlangıçta diyelim programı çalıştırdığınızda welcome diyalog mu gözüksün? Yani hoş geldiniz diyaloğu mu gözüksün? Ya da direkt autoplay menüsü açtığınızda son projeyi mi açsın? Gibi seçenekler var. Ya da template, hazır dos hazır şablonlar var, göstermiştim. Onlar gösterilsin mi diye seçenek var. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Ve en son update, yani güncelleme kısmı var. Şu anda etkin. Hide interface var. Arayüzü gizle var. Burada connection'a tıkladığınızda internet ayarları kısmına giriyor bakın. Internet Explorer'ın. Burada da otuz günde bir güncelleme yapıyor otomatik olarak. Otomatik update. İşte bu şekilde arkadaşlar. Çok derine girmenize gerek yok. Yeri geldiğinde zaten bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde Preferences menüsü de arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.